Futbol sadece bir spor değil, kalbimizin ritmini değiştiren, milyonları bir araya getiren, sevincin ve hüznün aynı anda yaşandığı kocaman bir tutku. Bir futbol sahası hayatın küçük bir özeti gibidir aslında. Mücadeleler, zaferler, kayıplar ve bitmek bilmeyen umut. Her golde yükselen coşku, tribünlerde yankılanan tezahüratlar futbolu sadece bir oyun olmaktan çıkarır, bir yaşam biçimine dönüştürür. Ve bu duyguyu en derinden hissettiren yerlerden biri de efsanevi La Bonbonera Stadyumu'dur. Gelin bu büyülü stadyumun hikayesine birlikte göz atalım. Bu muhteşem stadyum Boca Juniors Futbol Kulübü'nün evi. Her yıl binlerce futbol tutkunu burada maç seyretmek için değil, futbolun bir araya getirdiği bir topluluğun parçası olmak için La Bombonera'ya akın ediyor. 25 Mayıs 1940'ta kapılarını açan stadyum, o günden bu yana futbolun en büyük anılarına ev sahipliği yapıyor. 54 bin kişilik kapasitesi ve gökyüzüne doğru yükselen dik tribünleriyle La Bombonera'nın atmosferi dünyada eşi benzeri olmayan bir futbol deneyimi sunuyor. Mimarisinin çikolata kutusunu andırmasıyla La Bombonera adını alan stadyum hem görkemli hem de sıra dışı tasarımı sayesinde her anı unutulmaz kılıyor. Üç tarafı yüksek tribünlerle çevrili, bir tarafı ise VIP localar ve o meşhur dikili taşla açık bırakılan bu yapı adeta futbolun ruhunu somutlaştırıyor. La Bombonera'da yalnızca sıradan maçlar oynanmaz. Bu sahada tarihin en büyük karşılaşmaları yaşanmış, en unutulmaz zaferlere ve kayıplara tanıklık edilmiştir. Diego Armando Maradona'nın milli takım formasını ilk kez burada giymesi bile bu stadyumu futbolun kalbinin attığı yerlerden biri yapmaya yetiyor. Arjantin'in ezeli rekabetine sahne olan Boca Juniors ile River Plate arasındaki Süper Clasico maçları burada adeta birer futbol şölenine dönüşür. Stadyum, River Plate'e karşı yapılan maçlarda Boca taraftarının yarattığı benzersiz atmosferle titreşimli bir futbol tapınağına dönüşür. Öyle ki rakip futbolcular bile zaman zaman yerin gerçekten titrediğini hisseder. Boca Juniors taraftar grubu Yadonse stadyumun can damarıdır. Taraftarlar maç günlerinde sadece bir takımın zaferini değil, futbolun kendisini kutlar. Tribünlerde bağıran, şarkılar söyleyen, zıplayan ve takımlarına olan sevgilerini gösteren bu tutkulu kalabalık La Bombonera'nın duvarlarını adeta sarsar. Futbolun coşkusuyla sahada her şey mümkün görünürken tribünlerde yaşanan bu enerji futbolu izleyenler için unutulmaz bir deneyime dönüşür.
Videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. La Bombonera futbolun ötesinde bir anlam taşır. Bu efsanevi stadyum aynı zamanda birçok konsere ve etkinliğe ev sahipliği yapmıştır. Lenny Kravitz'ten Elton John'a kadar pek çok sanatçı burada sahne almış ve Buenos Aires halkını müziğin ritmiyle buluşturmuştur. La Bombonera futbolun sadece bir oyun olmadığını, bir yaşam biçimi ve tutku olduğunu her ziyaretçisine hissettirir. İster bir Boca Juniors taraftarı olun, isterse futbolun evrensel diline gönül vermiş bir futbol sevdalısı. La Bombonera'da atılan her adım bu büyünün bir parçası olmasını sağlar.